Çok kişi sormuş videoları nasıl çekiyorsun abi diye. Evet, şimdi gösterme vakti geldi. Evet, nasıl yaptığımı gösterme vakti geldi. Dostum hala izliyorsa deli misin oğlum sen? Can, yani ne, ne bekliyorsun? Ne, ne yapmamı bekliyorsun? Uçmamı falan mı bekliyorsun? Sen deli misin kardeşim? Ha? Şu an ya deli misin kardeşim? Sen, sen deli misin? Hepinize merhaba dostlar. İsim Mob iki kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video dört korku sonunda oynayacağız artık arkadaşlar. Bunun orijinal ismi bir video dört pandiktir bu arada ama biz maalesef bir video dört korku diyeceğiz. Çünkü korku demezsek YouTube bilmiyorum artık bir şey yapıyor herhalde. Çünkü Baldebek'ten öğrendik kardeşim. Evet, bu seri Baldebek'ten dızladığımı söyleyebilirsiniz. Haklısınız. <laughs> Evet, dızladım. Kabul ediyorum. İlk oynayacağımız oyun arkadaşlar Whisper of the Lost, The Killer's Mask diye bir oyun. Bu oyun gerçekçi, gerçekten yaşanmış bir olaya falan dedi herhalde başta.
Aynen aynen. Aynen.
Ve oynayacağımız oyun bu ama dil nedense başka bir dilce. Bilmiyorum niye böyle bir dil yapmışlar. Mesela İngilizce, İspanyol, oğlum İspanyolca ve İngilizce. Neden Türkçe yok abi? Neyse, bu soruyu sormuyoruz. Çünkü adam İspanyolmuş da o yüzden İspanyolca ekleme gereksinim duymuş. Grafikler low olsun abi. Tekstür. My name is Matthew. Benim ismim Matthew. Benim hayatım bilmem ne bilmem ne bin dokuz yüz altmış dokuzda diyor. Burada yaşandı diyor. Her şeyi gördüm diyor çok net. Tek hatırladığım şey hayatımın bir şeysi bir şeysi. Evet, İngilizcemin burada yetersizliği. Abi anlatıyor işte ya. Anlayan anlar kardeşim. Ben anlatmayacağım size. <laughs> Evet. Oh, sevgilimiz burada. Ele şöyle duruyor. Abi öyle ele duruş mu olur? <laughs>
Ne kadar komik.
Evet, F ile International'a giriyoruz. Hey! What's up? Uzun zamandır düşünüyorum. Evet. Yarın yemeğe gelir misin? Ailemle buluşmalıyım. La hoş geliyor. Seviyorum seni. Ben de seni seviyorum. Ama biz niye seni seviyoruz demedik. O da ayrı bir konu. Etrafta kimse yok. Bir şey söyledim anlamadı bu arada. Garip bir şeyler yapalım mı gibi bir şey. Enteresan bir şey yapalım mı diyor. Ben sadece bir, yani bir banyomu gitsem. Uzun süre kalma sevgilim diyor. Birkaç dakika dönerim.
One minute.
Go to man. <laughs> Erkekler banyosuna git. Ha, dışarıdayız abi normal bu arada. Sevgilimizle yan. I had enough mı? Ne demek istiyor bilmiyorum. Manzara da bu arada yakmıyor mu? Yakıyor değil mi? Bu nasıl manzara oğlum? Sonsuzluğa uzanan manzara. Mükemmel soğuk içecek. Evet. Koşabiliyoruz evet. Koşmamız var. Aa, altımızı görüyoruz lan. Oha lan. Yapmışlar adamlar. Bu nasıl erkek? Oğlum erkek kadınları düzgün yapıyorlar. Harbiden bak gerçek hayatta da böyle. Erkekler işin yapılan yerler çok kötü oluyor böyle niyeyse. Hiç umursanmıyoruz böyle yerlerde. Oh yeah. Şu an şu an neden Backrooms müziği çalıyor bu arada? Az kendimi işeyeceğim gibi bir şey söyledi. İşe abi, işe işe işe. Abi ne işedim be? Neden her şey başıma geliyor? Bir şey...
Oh hell no man. What the hell man? Neyse yüzümü yıka abi. Boş ver. Boş ver yüzünü yıka. Aman <laughs> ölürse ölsün oğlum. Kalan sağlar bizimle kardeş. Neden Melire şey bağırdı? Kanka korkmaya başladım bu arada. Melire! Melire neredesin? Neredesin? Ah! Arabada yok. Damn. Shit. Abi bence kızlar banyosunda bu arada. Banyo, bedroom. Abi giremiyoruz. Okey. Ne yapacağız bu arada? Abi yolu ta- takip et deme bana bu arada. Kız yoksa arabaya bin kaç abi. Melire'ye yardım et. Okey de nerede ki Melire? Yani Melire'ye yardım etti ama nerede olduğumuz, nerede olduğunu bilmiyorum. Nasıl yapacağız? Bakalım etrafı bir dolaşalım. Polisi ara, polisi ara, polisi ara. O biri burada gazeteyle bir şey yapmış. Okey. Soldan gitmiş olabilir. Okey, sola gidelim hadi gel. <laughs> I think left. Nereden biliyorsun oğlum? Kızın kaçtığını mı gördün? Kovaladığını mı gördün? Koş abi, koş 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 koş. Neredesin Melire? Melire. Melire değil de ismi de Melire diyorum nedense. Melire ağız, ağız alışkanlığı oldu. Melire. Oğlum. Biz buraya arabayla nasıl geldik bu arada sorması ayıp. <laughs> Neyse. Çıkış var burada. Bağırışını duydum ve buraya anlamadım. Buraya büyük ihtimal çeviririm arkadaşlar. Arkadaşlar kısacası biz kızı bırakıp kaçmışız. İkinci oyunumuz ise Among Us Movie Night. Evet diye bir oyun arkadaşlar. Ve bakalım Türkçe dublaj. Türkçe dublaj. Türkçe dublaj. Türkçe dublaj. Türkçe, Türkçe, Türkçe. Yok abi. Türkçe dublaj yok ki. Dil yok.
Damn, what a week.
Nasıl bir haftaydı ya?
It's gonna feel so good to just relax and watch one of my old favorite movies.
Çok relaxım, rahatım.
I can't start the show just yet. Gotta prepare a few things first.
Bugün diyor işte bugün eski filmlerimi izleyeceğim diyor. O yüzden başlayalım. Evet, çok güzel bir evde yaşamıyoruz. Start the microwave and place. Tamam, mikro, mikrodalgada mısır patlatacağız. Okey kanka, yine koşabiliyoruz abi. Mikrodalgamız burada da mısırımız nerede abi? Mısırımız. Aslında önemli mısır, mısır, mısır. Abi bodrum kat. Bodrum kat niye bu kadar büyük? Artı niye burada böyle bir şey var? Üst katımız var. Oğlum mısır nerede lan? Mikrodalgayı başlat. Evet. Ha başlattık abi. Bu arada mikrodalga koymadım işine de nasıl başladı o da ayrı bir konu. Biz niye bu kadar büyüğüz bu arada? <laughs> Eğilince küçülüyoruz oyun. Tamam, oh patlamış mısırlarımızı alalım. Gel buraya. O nasıl patlamış? Oğlum gel şuraya. Bak şunu da koy.
Can't have a movie night without popcorn.
Popcornsuz film olamaz.
Need my blanket.
Check the closet. Banyo, banyoyu ziyaret et dedi. Bakalım. <laughs> Oğlum çok saçma. Ayna niye yukarıda? Ben sadece kafamı mı görebiliyorum aynada? Çok saçma. Evet dolabı şey yap diyor. Ara diyor. Dolap nerede lan? Burada dolap vardı ha. Aç kanka.
Oh! Oh, that's right. The blankets are in the dryer.
Yani koltuktan al diyor. Niye alacağım lan koltuktan?
There's Is that a handprint?
Ana el. <laughs> Söylemese görmeyecektim.
Left?
O nasıl grafik oğlum? Bir tane el mi? İşte bu benim şeyimi mahvedemez falan filan dedi. Battaniye bulmaca hadi beyler, aşağı iniyoruz. Aa, battaniye burada. Gidelim. Huhu. Abi kesin bir şey olacak gibi hissettim bu arada. Anladı başını. Oh my god.
How was the front door open? I thought I locked it.
Şu an tüylerim bak tüylerim kalktı ama göremezsiniz.
I won't be able to relax until I know all openings are locked.
Close to one minute. Kapıları kitle. Kapıdan çıkarsam ne olur? Bilmem ama bence kaçayım. Camları kapat. Kapatalım kanka. Üst, üst kattı değil mi sonuncusu?
Okay, that's the last one, but I didn't see any signs of someone.
Uhuhu. Ya başka bir şey görmedim diyor işte, korkmaya gerek yok falan filan dedi. Kapıları kilitledik falan filan yaptı.
How is that possible?
Mavi film gitti. Nasıl olabilir bu? Bence izlememizi istemiyor artık. Kanka. Nereye gitmiş olabilir ne ya? Ne kadar saçma bir cümle. Abi istedim ya. Üst katta abi ya. Buranın penceresi şey. Ananı başını. Woo. Oo, terletti lan bu arada. Oğlum harbi çok terledi. Niye öyle oldu ya? Bak şu an sakallarım bile terledi.
Just an I got it.
Sadece, sadece kaldı.
Whoa! Hey!
What?
Calm down.
Sakin ol.
Calm down.
Sakin ol.
Don't freak out.
<laughs> Korkut, korkma. <laughs>
Ah, human, look.
Bak insan bak.
I'm not gonna hurt you.
Seni acıtmayacağım.
I just want to talk.
Sadece konuşmak istiyorum.
Please, don't mess with me like this.
Beni böyle yapma.
Leave me alone.
Sadece lütfen bir git buradan.
Don't worry.
Endişelenme.
I won't be coming back.
Geri gelmeyeceğim zaten.
I won't be bothering you.
Seninle uğraşmayacağım ve diğerleriyle.
Never again.
Artık uğraşmayacağım.
Wait!
Ne?
You're really just going to leave?
<laughs> Gerçekten gidiyor musun?
Just like that?
Böyle mi yani? Bu kadar mı?
Yeah.
Evet.
Normally I do all kinds of scary stuff.
Evet, normal olarak seni korkutmam gerekiyordu.
The doors, open doors, hide stuff, be a glitch in your sanity.
İşte cama vurmam gerekiyordu. Kapıyı açmam gerekiyordu. Saklanmam gerekiyordu.
But I, I'm just going through some mental stuff right now, I guess, and, um,
İşte mental sorunlarım falan var galiba diyor ya.
I can't do this anymore.
Artık bunu yapmayacağım.
What?
Ne?
I don't want to do this anymore.
Artık bunu yapmayacağım.
I'm tired of being seen as a monster.
Artık canavar olmaktan yoruldum. Çok güzelmiş lan. İnan inanma.
I've tried to be friendly.
Artık arkadaş olmak istiyorum.
Tried being myself.
Arkadaşım. Artık yoruldum diyor. Ama herkes beni görünce herhalde çığlık atıyor gibi bir şey söyledi.
Creature that they scream at. So I became what something.
Eğer beni görünce çığlık atıyorlar. Birkaç korku, nefret. Bunu ya hak ediyorum yalnız başıma.
I didn't ask to be this way, you know. The people of this world have shown me that no matter what, I will always be seen as a monster.
Ben her zaman canavar olarak gözükeceğim gibi bir şey söyledi. Tam burayı anlamadım.
So maybe it's best if the world never sees me again.
Bence en iyi şey bir daha gözükmeyeyim.
Sorry for throwing all this at you.
Ü- özür dilerim diyor.
You didn't ask.
Bunu sormamalıydım diyor.
No one does.
Kimse istemiyor.
I'll leave you be.
Aga be. Ya oğlum ya. Ya. Ya üzüldüm oğlum. Hak etmiyordu lan bunu.
Hey! Wanna stay?
Ey, burada kalmak, film izlemek ister misin benimle?
Watch a movie with me?
Gerçekten?
Yeah, I could use the company.
Evet. İşte şey, şeyi kullanabilirim diyor.
Do you like romantic comedies?
İşte romantik komediyi seviyor musun?
N- never seen a movie before.
Ben film izlemedim ki.
But I do like romantic stories.
Ama diyor romantik storyleri seviyorum.
Well, have a seat. Can I get you anything?
Tamam, otur. Bir şey istiyor musun?
Water?
Su, kola.
Cocoa?
Cocoa would be lovely.
Kolayı seviyorum. Aa, kahve yaptık. Okey. Ha, kola de şey demek istiyor. Okey. Abi koy.
Here. It's not the best, but it will warm you up.
Al. İyi değil ama diyor.
This is wonderful. It's much better than what I normally drink.
Şaka mı geçiyorsun? Çok iyi.
And what's that? River water?
Human blood.
Ne? İnsan kanı mı?
Ah, I'm just messing with you.
Ya dal... Aa, şaka yaptım oğlum.
<laughs> You should
Dalga geçtim seninle.
Tabii sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz, değil mi? Ne kadar komik.
see the look on your face.
<laughs> Yüzündeki ifadeyi görmen lazımdı.
All right, you got me.
Ah, beni kandırdın.
Are you proud of yourself for that one?
Oğlum ne demek istediğini biliyorum.
<laughs> I am.
So what do I call you? Do you have a name?
Nasıl çağırmam seni? İsmin var mı?
In my native language, I am called,
İşte benim dilimde böyle çağrılıyorlar falan diyorlar.
which translated into human is Harold.
İnsanca çevirirsek Harold'muş.
Harold.
Harold? Evet.
Harold?
Harold?
What's wrong with Harold?
İsminde ne ismi?
Nothing. You just don't look like a Harold.
Hiçbir şey. Yani Harold'a benzemiyorsun.
But I have a fine name for you. My name's Amanda.
Sen hiçbir... Sana bir isim bulayım. Senin ismin artık Amanda.
Pleasure to meet you, Amanda.
Çok teşekkür ederim.
For being so kind to me.
You're welcome. Thanks for not killing me.
Beni öldürmediğin için teşekkürler.
Don't mention it.
So if you aren't going to scare people anymore, what will you do?
Artık insanları korkutmayacaksan ne yapacaksın?
I had a dream once.
İlk önce rüyalarım var diyor.
It'll never happen. Not for something like me.
Okay, now you have to tell me about this dream.
No, it's dumb.
Hey, dreams aren't dumb. They're yours.
Hayaller saçma değildir.
Tell me.
Bana anlat.
Okay.
Ama sakın gülme.
Can't laugh.
Tamam anlatacağım ama sakın gülme.
I won't.
Gülmem.
I... I want to be a pizza delivery guy.
Ben pizza teslimatı yapan adam olmak istiyorum.
What?
You said you wouldn't laugh.
Ama gülmeyeceğini söylemiştin.
I, I, I'm not laughing.
Gülmüyorum ki.
I'm just very surprised at your dream. Why do you want to deliver pizza?
Neden pizza sipariş olacaksın?
I've stopped many neighborhoods throughout my life.
Sometimes I see a pizza guy going up to the houses. And I see the faces of the people who open the doors. They always look so happy to see him.
Onlar her zaman mutlu gözüküyorlar.
Just once, I'd like to know I would.
Abi ne konuştunuz be? Heyecanlanman lazım benim görücü gibi bir şey söyle.
I'll be excited to see you for our next movie night.
Tamam Arnold. Seni sonraki filmime
Really?
Yeah, this has been the most interesting movie night of my life.
çağırır gibi bir şey söyle.
And we haven't even started the movie yet.
Hayatımın en garip film gecesiydi.
Thank you, Amanda.
Teşekkürler Amanda.
Anytime. Now let's just enjoy the show.
Tamam. Her zaman olur. Hadi gel filmi izleyelim dedik. Ve bitti galiba. Ha, adam oturmuyor ki. Kesin öleceğiz bu arada. Kesin öleceğiz. Hissettim bu arada ya. Aa, geçirdik galiba. Güzeldi lan bu arada. Yani korkunç değildi ama güzeldi böyle. Adam geliyordu falan böyle karşına. Ben kimseyi korkutmak istemiyorum falan diye böyle çok tatlı bir şey oldu. Sıradaki oyunumuza geçelim. Sıradaki oynayacağımız oyun ise Teke Tek World Dead diye bir oyun arkadaşlar. Evet, burada bakalım abi Türkçe var mı? Bak en önemli şey. Türkçe. Türkçe. Türk iş abi. Türk iş.
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya. Vallahi çok yoruldum artık ya.
Bitti. Ah, mesaj geldi. What is this? Oku. Oh hell yo man. Ah, tren sesi geldi. Ama burası tren rayı değil ki. Nasıl tren? Abi kesin bir şeyler hissettim gibi bu arada. Tren geliyor oğlum. Kesin kadını geri gör kadını göreceğiz ha. Evet, o korku şey, evet. Işık yanım yanım sonra ışıklar çok iyi abi. Hayalet yok değil mi lan etrafta? Yoktur abi. Türkiye'de neden yirmi dört saat açık bakkallar yok ya? Nasıl sesti ya? Neyse.
いらっしゃいませ。
What?
What?
Oh yeah.
Ne kadar güzel kız. Ne alacaktım ben şimdi? Süt alacaktım. Süt reyonu nerede olabilir dostum?
いらっしゃいませ。
Oğlum bu ne lan amına?
Oo, nine teyze. Teyze. Elleri niye arkada teyze?
Kes lan!
Teyze niye niye bana teyze ne yapıyorsun? Bakma. Ha, korktum arkamdan. Ne bakıyorsun lan?
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Ne bakıyorsun lan?
Neye bakıyorsun?
<laughs> Durdu öyle, tamam. Ah, burada da var. Al bunu. Neden beni takip ediyorsun?
夜にはおばあさんの話が本当になるのよ。
Gece. Bir kadın bir şey söyledi.
逃げなさい、若者。
Koş. Adam koş. Kes lan. Terbiyesiz herif ya. <laughs>
こんばんは。
若い人よ。
İyi, iyi akşamlar efendim.
聞いた かしら。テケテケの事件のこと。
あ、いいえ、そ れは、テケテケって都市伝説の 話ですよね。
E, teke teke duydun mu? Yok duymadım. Bu şehir efsanesi. Ha, şehir efsanesi.
そうそう。
Evet, kesinlikle.
あなた若いから知らないかもしれないけど、最 近その話が現実になったのよ。
Senin gibi kız. Ama senin gibi değil.
恐ろしいことよ。
ええ、本当に？
Gerçekten mi?
何があったんで すか？
Ne oldu ki?
今夜、この街で彼女が現れたら二度と逃げられないわ。
Bu şehirde. Kaçamamış, gasptan kaçamamış.
気をつけなさい、若い人よ。
Dikkatli ol. Küçük, küçük.
気をつけなさい。
は、はい、気をつけます。
Konuşmalar çok tatlı lan bu arada, hoşuma gitti. Kadın bizi korkutmak... Abla nereye gittin oğlum? Niye beni bıraktın? Korktum ama niye gittin oğlum? Niye? Sen beni niye bıraktın tek başıma? Abi dalga mı geçiyorsun? Neyse sıçacağım ya ben. Ben tuvaletim geldi abi. Ben de sıçmak istiyorum. Kapat kapıyı. Abi. Abi eğilemiyorum ki. Neyse abi. Ne kaldı? Bir tane çay kaldı. Okey. Çayımız nerede olabilir? Lan. Kanka niye göstermiyorsun ki? Bak ya burada olan şeyi ben nasıl görebilirim? Anlatabiliyor muyum? Yani küfür mü edeyim illa? Mal mıdır nedir ya? Tamam aldık. Kadını çağır. on saattir aradım ya. Şaka gibi. Yemin ederim şaka gibi. Abi neredesin kadın? Hanımefendi, annyeonghaseyo, annyeonghaseyo, neredesiniz? Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyocu yok oğlum burada. Neyse ben kaçarız. Görüşürüz. Kasiyerci ar- Oğlum kasiyerciye niye seslenmiyorsun o zaman? Niye kasiyerciye seslenmiyorsun? Kasiyerciyi bulmalıyım diyorsun. Gerizekalı herif. O da bir saçma bir sorun ya. Neyse hadi gidelim yavaş yavaş. Hırsızlık peşindeyiz. Ha kasiyerci. Kasiyerci!
あら、あなた、ここで何 を しているの？
Burada ne işin var? Üzgünüm. Ee, masaya gel de şey ödeyeyim sana diyor.
な るほど。ちょっと待っていて、すぐ に戻りますから、戻ってお店でお待ちください。
Anladım. Biraz bekle. Geleceğim hemen. Tamam. E, markete geri dönün. Bekleyin. Tamam. Bekliyorum. Damn bro. What is your problem? Oh no. Abi ben ben iş ben ben bir geri döneyim markete, boş ver hocam. Bekliyorum hanımefendi, gelin artık. Ha geldi. Gel abi gel gel gel. Nasılsınız? Sana nasılsınız? Çok tatlısınız. İyi akşamlar. Ee, bunları ödeyeceğim.
こんばんは。
İyi akşamlar.
合計金額はにせんななひゃくごじゅう えんになります。
iki bin yen tuttu, lütfen verebilir misiniz? E, ne?
あ、あ のおばあさんは ちょっと変わった人だと思います。
Eski kadın şey sorun neydi? Biraz kafadan şey herhalde diyor.
夜になると、不思議な話をよくされるんですよ。
Böyle garip garip hikayeler anlatıyor diyor. Garip hikayeler geceleri.
では、お釣りをお返しします。
Buyurun alın nakitiniz. Teşekkürler. Evet gidebiliriz artık. Abla nereye kaçıyorsun?
Ne oldu oğlum? Burada niye bir not var? Bir tane tren şeyi. Okey. Alamıyor muyuz abi? Tamam, gidebilir miyim artık abi? Şaka mı yapıyorsun? Kapı yine kapandı. Ah. What? Kaç. Gelme. Vallahi döverim seni. Vallahi döverim ha. Gelme lan. <laughs> O nasıl yürüyüş oğlum? Hadi de geliyor. Ah. Ah. What?
Ali çabuk kaç oradan oğlum.
Kaç. Kaç kadın kaç. Koş. Koş. Geliyor geliyor. Koş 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 koş. Koş. Allah. Kadın niye öldü bu arada? Nasıl öldü? What the fuck? Abi kaç. <laughs> Abi kaç, abi kaç. Abi sakın durma, sakın durma. Bak ölürsün. Mallık yapma abi bak. Mal değilsin. Oraya gitmemiz gerekiyor. Ben niye koşamıyorum? Kesin ben de öldüm şu an. Hissettim bu arada. Koş artık koş, lanet olsun. Geliyor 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 geliyor. Kaç kaç kaç. Kaç oğlum kaç. Vallahi kaç. Gerizekalılık yapma kanka bak. Evet arkadaşlar, oynayacağımız üç, sonuncu oyun ise The Walk oyunu arkadaşlar. Yani bu kadar korkmak yeter diye düşünüyorum. Bu sefer dil ayarlar seçeneği bile yok. Evet, gece olmuştu. Ben e, yolda giderken bir arkadaşım köye köye gitti. Kısacası arkadaşlar, biz arkadaşımızın evine giderken arabamız bozuluyor ve yürüyerek arkadaşımızın evine gitmemiz gerekiyor. Anlamadım arkadaşlar. Evet. Evet, arabayı bırakmışız ve evet, çok güzel bir sokaktayız bu arada. Yine tenya tenya sokaklardayız.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun, sikecen mi? He sikeceğim, ne olacak?
Evet, bu arabamız burada. Bagajı ara, o ışık, okey gel kanka. F tuşuna basalım. Burada ne yazıyor? Gece olmadan diyor şeyi bul diyor. Ee, evi bul diyor. Tamam kanka koşalım. Evi nasıl bulacağız bu arada? Evi nasıl bulacağız sorma sahip. Aa burada birisi var. Aa burada birisi var. Merhaba yabancı. Burada gecenin saatinde ne işin var bu sokakta diyor. Merhaba benim adım Matt. E, arabam bozuldu diyor. Benim ara benim sadece arabam bozuldu diyor. Oo, o gerçekten de kötü. Benim ismim de e, bu arada benim ismim de Copper. Tanışma memnun mu Copper? E buralarda yakında bir yerde var mı otel motel ya? Gece kalabileceğim. Ha, hı, özür dilerim. Buralarda otel motel olduğunu bilmiyorum. Burası gerçekten küçük bir yer. E, artık gideyim falan dedi. Sana bir soru soracağım. Neden gitmek istiyorsun? E, benim arkadaşımın yolu bu tarafta diyor. Yolun sonundaymış diyor. Yolun Şehrin sonundaymış. Hmm, garip. Ee, galiba senin arkadaşı sen dalga geçiyor dedi. Na- nasıl yani? Nasıl bunu? Ne? Anlamadım. Yolun, yolun sonunda hiçbir şey yok. Aa, bunu Baldebek oynamıştı bu arada. Hatırlamıyorum ama. E, benim arkadaşım dedi işte buraya geldim. Buraya gelmiş falan. Dinle. Oğlum bak. Bilmiyorum ama bak ben bilmiyorum ama anlamadım. You are tired. Bence sen yoruldun gibi bir şey söyledi. Ama diyor senin yerinde olsaydım diyor bir yerde kalırdım diyor. Geç olmadan arkadaşımın evine gideyim. Burada çok fazla garip insanlar var. Teşekkürler. Ya teşekkürler tavsiye için Copper. Görüşürüz. Görüşürüz. Ha, burada ne var? Burada bir şey var. Ne abi, girelim mi içeriye? Oo, adamımız burada. Hoş geldin benim marketime yabancı. Merhaba. E, bu market açık gördüm ve girdim diyor. Çok az açım. İşte yemek var, seç falan diye. Teşekkürler. Biraz bakacağım. Burada bir şey var sanki. Bu ne lan? Bu ne lan? Tek bu mu? Alacağın şeyler bunlar mı? Evet. Nereden geldin bu gece, gece bu gece saatte nereden geldin gibi bir şey söyledi. Ben arkadaşımın evin, evine gidiyorum diyor. Yolun sonundaymış. Köyün sonundaymış. Yürüyerek mi? Evet. Benim arabam bozuldu. Oo, ne kadar şanssız. Evet, biliyorum. Sen arkadaşının yerine mi gideceksin yolun sonunda? Evet. Evet. Neden? Yolun sonunda bir şey yok ki. Bunu söyle ikinci kişisin. Bugün bugün bunu söyleyen ikinci kişisin. Bilmiyorum neden bunu dedin ama diyor dikkatli ol diyor. Ki, yani birisi yolun sonuna gitmiş herhalde, bir şey olmuş gibi bir şey söyledi. Ve ne ne demek istedin? Bana inanmalısın, beş yıl önce adam bir adam bir adam evde yaşıyormuş, saklanmış diyor ormanda. Ormana kaçmış gibi bir şey söylemiş. Şeytan varmış orada. Bu şehir esası değil mi? Fikrim yok ama kimse yolun sonuna yolun sonunda bir şey olmadığını biliyor gibi bir şey söyledi. Abi İngilizce olması çok sıkıcı ya. Hiçbir şey anlamıyorum. Ee, ne yaşandığını bilmiyorum. Bence bu sadece bir hikaye olmalı diyor çocukları korkutmak için. Bir yıl önce bir kız gitmiş ve geri gelmemiş diyor. Ben senin yerinde olsam dikkatli olurum orada. Orada çok fazla deli insanlar var. Özellikle gece geceleri. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. İşte ne kadar tuttu? dört dolar tuttu. Buyurun. İyi geceler sana da. Burada ne var oğlum? What the fuck? Ne oldu burada? Abi geri kaç. Kurtar beni, kurtar beni, kurtar beni. Oğlum tüylerim diken diken oldu. Evet dostum. Evet, bunun ileri, bundan sonrasında sokak lambaları yokmuş, öyle dedim. Abi korkma vakti geldi. Mallık etme ya. Yolun sonuna gitme kanka. Şaka maka. Şaka maka motherfucker kanka. Araba var burada. Arabaya atla kaç gidelim kanka. Hiçbir şey görmüyorum. Bana kamera lazım. Arabada var. Arabanın içinde kamera varmış. Shit. Kanka al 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 al. Oo, evet, Outlast'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast oynayacağız. <laughs> yirmi beş F P S kamera kardeşim. Abi kesin jumpscare yiyeceğim gibisi. Orada bir şey, aa, burada bir şey var beyler. Burada bir şey var. Çöp konteyner var. Gidelim çöp, çöp konteynerine gidelim. Bak bak. Abi. Abi vallahi döverim seni.
İşte içinde bir şey var. Çöpün içinde komşular bir şey atmış diyor. Abi benim ne umurum, umurumuz olmayan bir bilgi bu arada. Vallahi çok korkuyorum ha. Yolun, yolun sonunda değil. Aa, iyice iyice gittik artık, uzaklaşıyoruz. Ben yolun da hiç sonunda hiçbir şey yok ha. Ölüm ölüm var sonun sonunda. Oh no man. Oh no man. Hanımefendi. Merhaba. Hanımefendi. İyi misiniz? Oh. Oh, kadını birisi ezdi bu arada. Oh, galiba bu öldü. Oh, oh. Ne oluyor? Oh no. Burada başladı gibi bir şey söyledi. Kör adam bana bunu anlattı. Sonra o adam körmüş bu arada. Bir de markette anlattılar. Marketteki adam da anlattı. Ve bir kız ve kızı asla görmedim tekrar. Teşekkürler kör adam. Beni oradan kurtardın. Ben şu an iyiyim. Değil mi? Evet. Değil mi?